Ya bu arada <laughs> geçen şeyi gördüm. D C çok kötü sıçmış arkadaşlar. Warner Bros pardon. Hani sadece Amber Heard'de sıçmamış. Şu anda Warner Bros'un çıkı çıkaracağı üç tane filmi sayıyorum size. Aklıma gelmişken. Aquaman. Amber Heard sıçtık. Flash. Ezra Miller sıçtık. Üçüncü film, bir tane daha film var. Onu da unuttuk. Evet. Yok. Black Adam falan değil. I Am Legend'ın devamı geliyor. Bilin bakalım kim oynuyor? Will Smith. <laughs> Hadi adamlar tamam mı? Bu ne ya? Ee, direkt kötü kararlar silsilesi. Çok iyi ya. İşin kötü tarafı Ezra'yı da silemiyorlar yani. Şimdi Ezra'yı filmden silemezsin. Flash'ın ta kendisi herif. Nasıl sileceksin? Hani na- nasıl sileceksin? Ezra ne yaptı ki? Arkadaşlar Ezra polislerle e, içeri atılma speedrun'ı yapıyor. Hawaii'de iki haftada üç kere hapse atıldı herif. Baya baya speedrun yapıyor çocuğum. Aferin, helal olsun koçuma. Bu arada Stranger Things sekiz yüz, iki yüz seksen yedi milyon saat izlenmiş. Rekor kırmış. Dör-, ama dördüncü bölüm, dördüncü sezon çok çok iyi. Yani en iyi sezon. Farkla en iyi sezon abi. Çok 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 iyi bir sezon. Yo, Stranger Things. Ben sezonu bıraktım, beğenmedim. Ya sırf dördüncü sezonu izlemek için bile izleyebilirsin abi, öyle söyleyeyim. Yok be Frost, hiç değil. Yani tavsiyem izleyin, çok çok iyi abi. Dördüncü sezon. Ya ben, ben hiç bu kadar iyi beklemiyordum dördüncü sezonu. Hadi dördüncü sezonu izleyelim. bir, iki, üçü çok iyi bağlıyorlar. Faruk Office'i ikisini de yapabilirsin, sıkıntı olmuyor. Evet evet bence birinci sezonu falan çok rahat geçti. Ama niye geçti biliyor musunuz? Bak çok net söylüyorum. Çünkü Eleven karakterini tanıtmıyorlar. Çünkü Eleven karakteri bok gibi bir karakter. Özür dilerim ama çok gereksiz. İnşallah yani hani tamamen böyle Allah yani sal, görmek istemiyorum seni. Çık. Çık ekrandan. Yani üçüncü sezon baymıştı çünkü Eleven. Yani Eleven abi, Eleven çok bayık bir karakter. Özür dilerim ama bok gibi karakter. Bu arada bence oyunculuğu da kötü o kızın. Evet, diğerleri ne kadar iyi oynuyor. Özellikle Maya Hawke. Maya Hawke inanılmaz iyi oynuyor. O kızın oyunculuğu da çok kötü bence.
Herkesin aktörlüğü çok iyi o dizide. Bütün çocuk aktörler inanılmaz iyi. O kızın Sherlock filminde de evet, kız yine kötü oynuyordu. Ne? Sadie Sink öv. O ne ya? O kimdi ya? Hangisi? Ha şey mi? Max. O da iyi oynuyor. Ama o da çok içine kapanık bayıyor bir yerden sonra. Bir, bir yere kadar çok baydı o. Atar gider hareketleri. Ama dizi çok iyi ya. Yok yani. Bu, bu sezon ayrı bir seviye iyi. Yani ben bu sezonu hiç bu kadar iyi beklemiyordum. O kadar memnunum ki bu sezondan. Çünkü üçüncü sezondan sonra biraz şey hissettim. Aha bok olmaya başlıyor dizi. Vibe'ı gelmişti. Tam o vibe geldi. Ondan sonra dediler ki boom. İyi bir dizi çekeceğiz. Let's fucking go. Ve yani bütün diziyi o kadar güzel bağladılar ki dördüncü sezon. Spoiler vermeyeceğim bu arada izlemek isterseniz diye. Ama bütün dizinin hikayesini o kadar güzel bağlıyor. Her şey mantığa oturuyor. Tamamen böyle sen bir şey sıfır beklentiye onu mükemmel sanıyorsun. Yok. Dördüncü sezonu izle anlayacaksın abi. Yani Stranger Things'in dördüncü sezonu çok iyi yazılmış bir dizi. Korku mu gerilim mi bu dizi tam olarak? Hiçbiri. Korkunç değil mi dizi? Var var. Hepsi var. Eray. Gerilim değil. Değil abi, gerilmiyorsun. Peki neden sonraki bölüm dört saat? Bütün sezon. Bu arada bu sezon uzun bu arada. Ha evet. Ee, tek oturuşta bitireceğim falan derseniz götünüz uyuşur. Yapmayın. Bölüm başına bir buçuk saat bölümler. Hayvan gibi uzun bölümler. Bayağı bildiğin film çekmişler her bölümde. Yani o, o yüzden ee, maşallah var ama yani onun yani iyi ki de öyle yapmışlar. Çünkü şeyini görüyorsun. Hani emeğini görüyorsun. Yani o yüzden anlatabilmişler her şeyi. Ya her şeyi anlatabilmek için o kadar uzun yapmışlar. Ve güzel olmuş. Yok ben çok beğendim ya. Ve işte dedim Temmuz'u bekliyorum şimdi. Son iki bölüm Temmuz'da çıkacak. Temmuz'u bekliyoruz şimdi. Will'in doğum günü unutmuş. Evet. Direkt yazarlar unutmuş bir de. Tam bir ah be abi. Peki sence Will eşcinsel mi? Arkadaşlar Will yani şöyle söyleyeyim. Hani şu noktada Pride Fest şeyine gidip yürüyüşüne gidip hani ben gayim diye bağırsa daha az gay olduğunu anlayamam. Hani daha ne kadar ana söyleyebilir gay olduğunu bir çocuk yani. Tabii ki de yani. Hani daha gözüne sokulamaz yani. Hani çocuğun cidden yani şeydeki gibi koşup sahneye dead drop atmadığı kaldı yani o kadar.
Yani o kadar bariz belli. Miss Marvel'ı izledim. Dün akşam yayından sonra Miss Marvel'ı izledim. Beklediğimden çok daha iyiydi bu arada. Beklediğimden çok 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 daha iyi bir dizi. Nerede Disney Plus dizileri yok işte. Disney Plus'tan izledim. Ne bekliyordum? Abi hiçbir şey beklemiyordum. Miss Marvel'dan yani beklentim sıfırdı. Ee, yani sıfır olduğu için e, karakteri biliyorum. Tabii ki de karakteri biliyorum yani. Karakteri biliyorum. Şey olarak biliyorum hani Marvel'da oku yani çizgi roman olarak Miss Marvel'da okudum. Ee, ama beklediğimden çok daha keyifliydi dizi. Ya açıkçası ben çok keyif alarak izledim. Ve görsel olarak da çok güzel. Bu arada yani V F X olarak, C G I olarak inanılmaz güzel yapmışlar. Hani şey değil. Duvarlara efektler falan çok güzel olmuş. Ben çok beğendim. Genelde öyle olmuyor. Çok beklenen kötü oluyor ama beklenen öyle. Evet, evet. İşte ön yargıdan, ön yargıdan değil de beklenti çok yükselince doğru diyorsun.